Arkadaşlar, siz bunu yaşadınız mı? Ben ilk defa yaşıyorum. He. Kaç kaç.
Hadi.
Hadi. Alırsınız.
Eş. Eş varmış. Thompson alıyor mu? Ben alıyorum. AKM var. AKM'yi de bırakıyorum. AKM'yi alıyorum işte. Baba.
Dalıyoruz mu?
Dalıyoruz mu?
Uzaktan indirelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi kurtulun lan elimizden. Kurtuldular.
Hayır.
Baba bas. Oo. Ha ha ha.
Doldur enerjini.
Doldur enerjini.
Bayıttım. Arkadaşı varsa gelirse ona da yemeteyim. Ay arkadaşı. O oynuyor baba. Arkadaşı da oynuyor. <laughs> Öldü. Tamam.
Tamam arkada.
Bitir bitir.
Sıkmak. X var mıydı? Yok. Arkadaşlar. 3 kişi kaldı. Ben de 2 kişi öldürmüşüm. Benim bir tanesini gördüm.
Sık ona.
Sık ona.
Tamam. Tekli modu.
Aha, sık sık.
Aha, sık sık.
Birazcık yedirdim. Ben kaya...
Ben birini bayılttım.
Ben birini bayılttım.
Oo, beni de bayacaktı. Çok iyi tarıyor.
Dikkat et.
Dikkat et.
Tamam. Sana sıkıyor.
İşte bu.
İşte bu.